Milas sakinlerinin bir şekilde yolunun düştüğü ve belki de birçok kişi için acı ve tatlı anıları olan Milas Hükümet Konağı binası 41 yıllık yaşamının artık son günlerini yaşıyor. Bina yakın zamanda tarihin tozlu sayfaları arasındaki yerini alacak.
1980 yılında inşa edilen, en son 2016 yılında tadilatı gerçekleştirilen Milas Hükümet Konağı'nın yıkımına karar verildi. Bina 30 gün içinde tahliye edilecek.
Süreçle ilgili bilgi veren Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, mevcut binamızla ilgili alınmış bir yıkım kararı var. Bu karar doğrultusunda gerekli adımlar atılıyor. Hükümet konağında hizmet veren 7 ayrı kurum ve birim için şu anda yer arayışımız devam ediyor. Daha önceki yıllarda yeni hükümet konağı binası için eski Endüstri Meslek Lisesi'nin olduğu bölgede bir alan belirlenmiş. Şu anda da bu bölge için odaklanılmış durumda. İnşallah kısa sürede bu bölgede yeni bir projeyle yeni binamız yapılacak dedi. Kaymakam Böke, yıkılacak mevcut binanın olduğu alanla ilgili ise henüz bir karar alınmadığını belirtti.
41 yıldan beri Milas'a hizmet veren, bünyesinde birçok kamu kurum ve kuruluşuna yer veren Milas Hükümet Konağı artık son günlerini yaşıyor.